Kemikler, vücut sağlığı anlamında korunması gereken en önemliler arasında yer almaktadır. Vücut iskeletini oluşturan ve sağlıklı bir yaşam sürmek için önemli konumdalar. Bu yüzden yediklerimiz, kemik sağlığını güçlendiren gıdalar tüketmemiz önemli. Kırılan bir kemiğin hızla iyileşmesi yine bu kapsama girmektedir. Genellikle kemik suyu ve kolajen kemiklerin kuvvetlenmesi için halk arasında en çok bilinenlerdir. Halbuki onlardan bile daha güçlü besinler var ama bunu çok az kişi bilmektedir. Peki nedir kemikleri güçlendiren besinler? Daha sağlıklı kalmamızı, kırılan kemiklerin hızla iyileşmesini hangileri sağlar? Öncelikle sizlere kemikler için yararlı vitamin ve mineraller dengeli bir şekilde nasıl alınmalı bu sorunun cevabını verelim, arkasından bu besinleri aktaracağız. Öncelikle kalsiyum. Evet, kalsiyum kemikler için lokomotiftir. Kalsiyum içeren besinler süt ve süt ürünleri, soya fasulyesi, fıstık, ceviz, badem, lahana, brokoli, koyu yeşil yapraklı sebzeler, balık, kurutulmuş meyveler ve kuru baklagiller. A vitamini. Kemik gelişimine ve büyümesine katkısı oldukça fazladır. A vitamini yönünden zengin besinler, turuncu renkli besinler, süt, yumurta, balık, karaciğer, brokoli, kivi, erik ve incir. Magnezyum. Kemik gelişimine katkı sağlar. Kuru baklagiller, yağlı tohumlar, rafine edilmemiş tahıl taneleri ve koyu yeşil yapraklı sebzeler önemli magnezyum kaynağıdır. Çinko. Sağlıklı kemik gelişimi için gereklidir. Çinko içeren besinler, deniz ürünleri, kırmızı et, mantar, ceviz, badem, fındık, fasulye, bulgur ve bezelye olarak sıralanabilir. Potasyum. Kemikler için gerekli. Günlük tüketilmesi gereken potasyum miktarı 3,5 gramdır. Potasyumdan zengin besinler, koyu yeşil yapraklı sebzeler, kabuklu patates, kuru kayısı, sakız ve somon balığı, yoğurt, avokado. D vitamini. Kemik sağlığı için oldukça önemli. Balık yağı, süt ve süt ürünleri, morino balığı yağı, sardalya, uskumru, somon, ton balığı, yumurta sarısı, tereyağı, yulaf ezmesi gibi besinlerde D vitamini bakımından zengindir.
Ve K vitamini, kemik dostudur. Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, brüksel lahanası, maydanoz, şalgam, pancar yaprağı, bamya, marul, brokoli, kuşkonmaz, tahıllar, tereyağı, peynir, yumurta, karaciğer, soya fasulyesi, yeşil çay, kivi, yaban mersini, kuru erik, havuç K vitamini içeren besinler arasında yer almaktadır. Evet, şimdi merak ettiğiniz asıl sorunun cevabına geçmek istiyoruz. Hani kemik suyundan daha faydalı demiştik videomuzun kapağında. Kemiklere iyi gelen besinler hangileri? Öncelikle yer fıstığı. İçeriğinde bulunan flavonoidler yardımıyla kemik sağlığına iyi gelir. Çatlak ve kırıklarda kemiklerinizin kaynamasına yardımcı olur. Bu besini sık sık tüketmeye çalışın. Daha çok sağlıklı bir kemik yapısına ve bağışıklığa kavuşmanızı sağlayarak aynı zamanda vücuda sağlıklı yağların girmesini destekler. Yer fıstığının yanı sıra kakao, süt ürünleri, siyah çay, havuç, yaban mersini, domates, maydanoz gibi besinleri tüketerek de hızlı iyileşmeyi desteklemek mümkün. Yoğurt, en az kemik suyu kadar şifalı olan bir diğer besin grubudur. Bu besini tüketerek kalsiyum girişini desteklemek ve sağlıklı, kırılmaz kemiklere sahip olmak mümkün. Elbette ki bu dengeli tüketim bu noktada önemli. Evet, devam ediyoruz. Kemikleri güçlendiren yiyecekleri aktarmaya. Balık. İçerdiği omega 3 yağ asitleri sayesinde inflamasyon kaynaklı eklem hastalıklarına karşı oldukça savaşçıdır. İltihaplı romatizmal eklem hastalıklarında omega 3 yağ asidi yüksek olan besinler önerilmektedir. Güçlü omega 3 yağ asidi kaynağı olan balık türleri arasında hamsi, orkinos, sardalya, istavrit ve somon sayılabilir. Asma yaprağı. Asma yaprağı 100 gramında 392 mg kalsiyum bulundurmaktadır ve etkili bir kalsiyum kaynağı olarak bilinmektedir. Bu nedenle kemik güçlendirici yiyecekler olarak önemli bir besin kaynağıdır. Yağlı tohumlar. Ceviz, badem ve fındık gibi yağlı tohumlar kemik ve eklem sağlığında önemli rolü olan magnezyum kaynaklı olup kas ve kemik güçlendirmede önemli bir besin grubudur. Zerdeçal. Antiinflamatuar, yani inflamasyona karşı koruyucu özelliğe sahip olan besinler arasında yer almaktadır ve eklem sağlığı için oldukça faydalıdır. Özellikle kireçlenmenin neden olduğu eklem ağrıları dahil olmak üzere ağrı tedavisinde en sık kullanılan takviye besin ve ürün grupları arasında yer almaktadır.
Elma. Antioksidanlar, hücreleri serbest radikaller denilen moleküllerin vereceği zarara karşı korur. Elmada yoğun şekilde antioksidan bulunmaktadır. Böylece kas ve eklem ağrılarının azaltılmasında yardımcı olur. Zencefil. Önemli bir ağrı kesici olan zencefil, güçlü bir antiinflamatuardır ve eklemde inflamasyonu azaltır. Soğan. A, B ve C vitamini ile fosfor ve kükürt bakımından zengindir. Doğal bir antibiyotik olan soğan, dayanıklılığı artırır ve kemik sağlığını korumak için faydalıdır. Sarımsak. Bağışıklık sistemini destekleyen sarımsak, antioksidan ve antiinflamatuar içeriğiyle eklem sağlığının korunmasına yardımcı olur. Biberiye. Antiinflamatuar bir besin olan biberiye, eklemlerde ağrı, sertlik ve şişlik gibi inflamasyon belirtileri varlığında tüketilebilir. Çilek. İyi bir C vitamini deposu olan çilek, eklem sağlığı için önemli. İncir. Bol posa, kalsiyum, fosfor ve magnezyum içermektedir. Kemik sağlığını korumada etkilidir. Havuç. A, B, D ve E vitamini kaynağıdır. Kemik sağlığını korumak ve hücre yenilenmesine fayda sağlamak için tüketilmesi önemli. Domates. Folik asit, magnezyum, potasyum, B ve A vitamini içermektedir. Hücre yenilenmesinde, bağışıklığın artırılmasında, kas ve kemik güçlendirilmesinde etkilidir. Maydanoz. Çok yüksek oranda C vitamini içermektedir. Ayrıca folik asit, A ve E vitamini yönünden zengindir. Büyüme ve kemik gelişiminde etkilidir. Pepino. Patlıcangiller ailesine ait bir meyve türüdür. C vitamini, fosfor ve potasyum kaynağıdır. Eklem ve kemik sağlığında çok etkilidir. Evet, kırılan alanın morarması ne anlama gelmektedir? Halkın bildiği şekilde açıklandığında kangren belirtisi olabilen morarma, nihayetinde vücudun doğru şekilde işlendiğini gösteren bir işaret olarak karşımıza çıkar. Cilt dokusu altında hücre onarımına ve yenileme için toplanan hücreler dışarıdan bir gözle bakıldığında morarma olarak algılanabilir.
Kırık sonrası morarmalarında elbette doktor gözetiminden geçmek önem taşımaktadır. Ancak moraran kırık kangren olur gibi düşüncelere girmek yalnızca bizleri strese sokup iyileşmemizi geciktiren etkenlerden biridir. Peki kemik sağlığına iyi gelen besinleri aktardık. Zarar veren besinler hangileri? Bunları sizlere kısaca aktarmak istiyoruz. Kahve ve çay, alkol, tuzlu yiyecekler, et ve diğer yüksek proteinli yiyecekler, fasulye ve buğday kepeği. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Videomuzun fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.